Aley bay bu araktır. Ha bu böyle arak. Bizim köy göz, gözükmüyor. Kanyakşo'dayız çünkü. Ha bu arak. Ha bu da şeker fabrikası. Ha şeker fabrikasıdır bu da.
Ya bu da fotoğraf ya.
Eh. Kale hinek deşte nişan edebildim. Hava çopa gündeme. Hava deşte nişan edebildim. Aha, aha. İşte Muş burasıdır. Kanyakşo'dan ancak bu kadar gözüküyor. Ha bu da Kanyakşo'dur burası.
Ha canlı yayını da video aç.
Ha video için güzel şeydim.